Zülhicce'nin ilk sabahı. Yani önümüzdeki çarşamba gününün sabahı, Zülhicce'nin ilk sabahı oluyor ya, ya vel fecri, o sabaha yemin ederim diyor. Bazı müfessirler bu manayı vermiş. Bu ne demektir? O sabahın önemine Allah dikkat çekmek için ona yemin ederim diyor. Burayı önemseyin. Çarşamba sabahı namazından itibaren artık hep cemaatle kılın. Kurban Bayram sabahı namazına kadar hep kılın ama arada gevşetiyorsanız bu 10 gecenin Kadir Gecesi'ne denk ya, yatsıyı cemaatle kılsan, sabahı cemaatle kılsan, arada çok ibadet yapamasan bile sırf ikisinde Sahih Müslim hadisi bütün geceyi ihya sevabı var. Onun için bu 10 gecelerin, yani 27 Mayıs Salı akşam namazı dahil başlıyor. Yatsı dahil. Akşam yatsıyı cemaat, sabah namazın cemaat. Sakın kaçırmazsanız sonu Kurban Bayram gecesi ve Kurban Bayram sabah namazıdır. Bayram namazı sonra kılınıyor zaten. Önce sabah namazı. Burada 10 gecede tulum çıkarırsınız, sevabı koyacak yer bulamazsınız ve Kadir Gecesi'nin ihya sevabı alırsınız. İlaveten namazlarda kılarsanız oho, onun keyfine doymaz. O zaman tam ihya olur.